Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ter Territorial nokta i o oynayacağız. Ee, kanalıma, kanalıma abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve de yor, videomu paylaşıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. İki kere like atın bile. Artı takip. Tabii ki de e, adımız e, Osmanlı İmpa İmparatorluğu İmparatorluğu kardeşim. İmperet. Ya hayır ben senin ismine. Teardown. Maalesef Teardown öldürdük. Video çekiyorum ya. Konuştu biliyorum. Hemen Çerkesya yani Türkiye haritasına gidiyoruz. Ee, hemen. Ben nerede oturuyorum arkadaşlar? İstanbul'da. <clears throat> Buradan İstanbullu kardeşlerimize selam söylüyorum. Ben de İstanbulluyum. <laughs> Nerede oturduğumu söylemeyeceğim. Bana ne, bana ne. Kartal. Cengiz Topel Caddesi. Konumu verdim o kadar, unutmayın amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya, küfür ettim ya. Alışığım. Arkadaşlar özür dilerim, tövbe estağfurullah. Hayırdır lan? Ayıp değil mi lan bizim topraklarımızı alıyorsunuz lan? Ya şu Yunanistan bize bela oldu ya. Şu Yunanistan bize bela oldu. Onu, onu alacağım ben. Yunanistan bize bela oldu arkadaşlar. Belali Yunanistan. Bizim belamız olan Yunanistan'ı alacağız şimdi. Bu videoyu R T'ye de gönderin. R T dedim Recep Tayyip Erdoğan. Onun yüzü de gülsün arkadaşlar. Onun da yüzü gülsün. <laughs> Baskınımızın yüzü gülsün. Belamız olmayacaktın oğlum. Belamız olmayacaktın. Belamız olmayacaktın. Olmayacaktın. Belamız olmayacaktın kardeş. Sen bizim belamız oldun. Olacakları da gördün kardeş. Bir daha belamız olursan ben de, ben de sana bela olurum kardeş. İşte böyle laf atarız oğlum. Türkiye'yi arttırmayın. Sonuçta Yunanistan bizim oldu. Yunanistan'ın adaları, Yunanistan'ın adalarını alabiliriz değil mi? <laughs> Yunanistan ne oldu? Ne oldu bir gevşedin? <laughs> Gevşek Yunanistan. Gevşek L G B T gevşek Yunanistan. Hayırdır lan siz? Siz hayırdır oğlum? Hayırdır? Baba Kıbrıs'a bak. Neyse o topraklar senin olsun kardeşim. O topraklar senin olsun. Sen de bizim kardeşimizsin. Sen de bizim kardeşimizsin. O topraklar senin olsun. O aldığın topraklar senin olsun. Birleşelim mi? Evet. Hadi gel birleşelim. Gemi attım. O gemi senin için çok iyi olacak. Trablusgarp'ı aldık arkadaşlar. Suriye toprakları bizim. Irak'a geçtik. Kıbrıs'la birleştik. Birazdan Azerbaycan'la da birleşeceğiz. Azerbaycan kardeşim ben geldim. Birleştik seninle de. Kazakistan, Türkmenistan, Kazakistan. Çıldırma oğlum. Çıldırma. Kazakistan çıldırıyor. O kadar komşu dedik lan sana. O kadar komşu dedik lan. Verdiğin, bize verdiğin komşuluk değeri bu mudur? Kardeş, bize verdiğin komşuluk değeri bu. Buysa hadi Allah selamet vere. Bu video bizimdir kardeş. Abone olmayı unutma, unutma, like at. Abone ol, abone, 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 abone.